Merhabalar kıymetli öğrencilerim. Şimdi sizinle e, Çalışkan Yayınlarındaki yetmiş altıncı e, testi beraber çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıdakilerin hangilerinde verilenlerle bir üçgen çizilebilir diyor. Bakalım. Bir kenar uzunluğu verilen eşkenar üçgen. Evet. Neden? Çünkü eşkenar üçgenin bütün açıları bellidir. altmış derecedir hepsi de. Ve bir kenar uzunluğu da bize verilmiş. Diyelim ki bir kenarı sekiz santimetre olsa bütün kenarları da sekiz olacağı için bununla ilgili bir tek üçgen çizimi yapabilirim. İkinci maddemize devam edelim. Hipotenüsün uzunluğu verilen dik üçgen. Bakın şöyle bir dik üçgen çiziyorum. Hipotenüs uzunluğu dediği nedir? doksan derecenin karşısındaki kenardır. Sadece bu açıyı ve bu kenarı bilmem yeterli değil arkadaşlar. Üçüncü e, şıkkımızda İki iç açısının ölçüsü verilen üçgen. Yani bu iç açıların bana verilmesi üçgeni çizebileceğim anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir üçgen çizemem. Bu üçüncü maddemiz de olmuyor. Dördüncü maddemizden devam edelim. Dik kenarlarının uzunlukları verilen bir dik üçgen. Bakın şu benim dik üçgenim olsun. Bu dik üçgenin dik kenarlarının uzunluklarıyla kastettiği neresi? Burası. Evet, ben bu iki dik kenarı bilirsem buranın da doksan derece olduğunu bildiğim için bunu da çizebilirim arkadaşlar. Yani doğru cevabım bir ve dört olacak. Yani B şıkkıdır diyoruz. Evet. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuzda yine bize bir üçgen vermiş arkadaşlar. Bu üçgende diyor ki B açısı doksan derece olduğuna göre yine biz üçgenimizi buraya çizelim arkadaşlar. Burası on beş santimetre, B köşesi, C köşesi, A köşesi. Burası da beş santimetre olarak verilmiş. Peki diyor ki arkadaşlar B açısı doksan dereceden büyük. Yani burası geniş açı. Bunu bize neden veriyor arkadaşlar? Geniş açının karşısındaki kenarın en büyük kenar olmasını istiyoruz, öyle değil mi? Burası ne olacakmış arkadaşlar? En büyük kenar olacakmış. Peki biz buraya x dersek arkadaşlar. Soruya tekrar bir dönelim. A B C üçgeninde B açısı doksan dereceden büyük olduğuna göre A B C'nin çevresi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Çevre için beni kısıtlayan neresidir arkadaşlar? X'in alacağı değerlerdir. O zaman üçgen eşitsizliğinde on beş ile beşin farkı nedir arkadaşlar? on. on beş ile beşin toplamı nedir? yirmi. Peki normalde üçgen eşitsizliği böyle ama geniş açı olduğu için bu kenar on beşten de büyük olmak zorunda. O zaman benim alt sınırım değişiyor arkadaşlar. Alt sınırı on beş alıyorum. on beş ile yirmi arasındaki değerleri alabilir. Şimdi ben x yerine burada yirmi verebilir miyim arkadaşlar? yirmi veremem, öyle değil mi? Peki yirmi veremezsem Çevre için bana ne lazım? beş lazım, on beş lazım ve x lazım. Şimdi ben diyorum ki x yerine yirmi veremiyorum ama yirmi verdiğimi farz ettiğimde beş ile on beşin toplamı yirmi, yirmi, yirmi daha çevre ne gelecek arkadaşlar? kırk. B, e, x değeri yirmi olamadığı için çevrede kırk olamaz arkadaşlar. Yani doğru cevabım hangisi gelecek? D seçeneği gelecek diyoruz arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü sorumuzda da yine bize bir üçgen verilmiş arkadaşlar. A B C üçgeni. Bu üçgenin kenarları A B uzunluğu x denilmiş arkadaşlar burası. B C iki x ve A C on sekiz santimetre. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi arkadaşlar on sekizi aldığımda bu on sekiz diğer iki kenarın toplamı, yani iki x ile x'in toplamı ile iki x ile x'in farkı arasında olacak. Yani on sekiz değeri x ile üç x arasında olacak. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor arkadaşlar. Peki şimdi bakalım, ben x yerine e, altı verebilir miyim arkadaşlar? altı verebilirim, öyle değil mi? Verir miyim? Hayır, veremem. Neden? Çünkü altıyı verdiğimde burayı on sekiz yapıyor. O zaman yedi verdiğimde hem alttaki sınırı hem de üç ile çarptığımda üstteki sınırı sağlaması lazım. Peki sekiz verebilir miyim arkadaşlar? sekiz verdiğimde de yine aynı şekilde ne olacak? yirmi dört, sekiz ile yirmi dört arasında. Aynı şekilde dokuzu verdiğimde on, on bir, on iki, on üç. Bu kaça kadar gidecek arkadaşlar? on dörde, on yediye kadar gidecek, öyle değil mi? Alt sınır on yedi beni sınırladığı için on yediye kadar değer verebiliyorum. O zaman verebileceğim değerler kaç tane bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani ben on bir tane sayı değeri verebiliyorum x yerine arkadaşlar. Doğru cevabım B seçeneği. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bize yine bir üçgen vermiş. Peki biz bu üçgeni öncelikle buraya bir çizelim arkadaşlar. Şöyle e, üç köşeden orta noktada birleştirmiş D, B köşesi, C köşesi ve A köşesi. Şimdi D noktası A B C üçgenin içinde bir nokta diyor arkadaşlar.
A B C üçgenin içinde bir nokta. A D ile B D'nin toplamı on iki, A D ile C D'nin toplamı on beş, B D ile C D'nin toplamı da on sekiz olduğuna göre A B C'nin çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şuralara ben isimler vermek istiyorum. A, B, C şeklinde. Söylediklerini yazalım. A D uzunluğu neymiş arkadaşlar? A artı B D uzunluğu B. A artı B on iki. Peki sonra A D uzunluğu yine A artı C D uzunluğu da ne verildi bize? C verildi. Bunların toplamı da on beşmiş. Ve B D uzunluğu B ile C D uzunluğu yani C'nin toplamı da on sekiz santimetreymiş arkadaşlar. Şimdi bakın A B C üçgeni, büyük üçgeni bir bakalım. Büyük üçgenin çevresinin e, neyini istiyor benden? En büyük değerini istiyor. Yalnız burada arkadaşlar A B C üçgeninin çevresinin en büyük tam sayı değeri diyor. Kenarların en e, tam sayı olması ile ilgili bir detay vermiş mi? Hayır. O zaman kenarlar tam sayı olmayabilir. Peki ben bunu nerede kullanacağım? Önce üçgenlerimizi isimlendirelim arkadaşlar. Bir numaralı üçgenime göre e, buradaki üçgen eşitsizliğine göre arkadaşlar bu kenar A ile B'nin toplamından küçük olmayacak mı? Yani A ile B'nin toplamı neydi? on iki. Bu kenar on ikiden küçük olacak. Ama tam sayı olsun diyor mu arkadaşlar? Demiyor. Tam sayı deseydi on bir verirdim. Tam sayı demediği için o zaman ben buralara da şöyle X, Y, Z şeklinde isim verelim. X kenarımı on ikiden küçük olacak şekilde mesela on bir virgül dokuz verebilirim. Öyle değil mi? Peki Y'ye bakalım arkadaşlar. Y'nin olduğu iki numaralı üçgen için. iki numaralı üçgende A ile C'nin toplamı nedir arkadaşlar? on beş. O zaman bu kenar on beşten küçük olmak zorunda ama tam sayı olmak zorunda mı? Değil. Peki on beşten küçük on dört virgül dokuz desem buraya da. Peki şu üçgeni de üçüncü üçgen olarak isimlendirelim. Üçüncü üçgenimde de arkadaşlar Z değeri dediğim B ile C'nin toplamından küçük olmak zorunda. Şimdi on yedi virgül herhangi bir sayı vereceğim. Şimdi bana burada üçünün toplamında çevre için Virgülden sonraki kısımda sıfırlı bir sayı lazım ki buradaki sonucum ne gelsin arkadaşlar? Tam sayı. Peki dokuz dokuz daha on sekiz. Burayı sonunu sıfırlı getirebilmek için buraya ne vermem lazım arkadaşlar? iki vermem lazım. Bakın küsuratlarda e, değişiklik yaptığımda burayı hem maksimum tutmaya çalışıyorum hem de birler basamağını sıfır olacak şekilde tutmaya çalışıyorum. Evet, yirmi dedik. dört bir daha beş, yedi beş daha on iki, iki de elde on dört. bir, iki, üç, bir de elde dört. Demek ki çevrenin alabileceği en büyük değeri ben arkadaşlar kırk dört santimetredir diyebiliyorum. Yani doğru cevabım ne olacak? B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Peki, bakalım. Ne diyor bize arkadaşlar? Aşağıda bazı elemanların ölçüleri verilen üçgenlerden hangisi belirli bir şekilde çizilemez diyor. O zaman benim şıklara ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Tek tek bakmam gerekiyor. A şıkkıyla başlamak istiyorum. A B C üçgenini çizmeden olur mu arkadaşlar? Olmaz tabii ki de. Şimdi A B C. Burada A B on santimetre, B C on beş santimetre ve E, A B C açısı, yani burası geniş açı yüz yirmi derece. Bu benim kuralıma uyuyor mu? Evet, uyuyor. İki kenar ve bunlar arasındaki açıyı biliyorsam ben bu üçgen çizimini yapabilirim. Peki B şıkkıyla devam edelim arkadaşlar. Burada da yine üçgenimizi çizdik. A B C üçgeni. A C uzunluğu sekiz santimetre. A açısı elli derece ve C açısı altmış derece. E burada diyorum ki iki açım belli ve bunlar arasındaki, bakın buradaki kenar belli. O zaman ben bunun çizimini de yapabilirim arkadaşlar. Peki C şıkkıyla devam edelim. Burada bize üç tane kenar vermiş bakın. Kenarlarım benim, e, köşelerim D E F, D E sekiz, E F sekiz ve D F D altı. Bakın burada üçgen eşitsizliğini bu üç değerde ne yapar? Sağlar. Ee, ben şöyle göstereyim size. altıyı ben ortaya aldığımda diğer iki kenarın farkı sıfır, toplamları on altı ve sekizi ortaya aldığımda diğer iki kenarın farkı iki, toplamları on dört. Her ikisini de sağladığı için bunun çizimini yapabilirim. Peki D şıkkıyla devam edelim arkadaşlar. Bize bir D E F üçgeni vermiş bakın. D E F köşeleri isimlendirdim.
D E dokuz santimetre diyor, yazdım. D F on bir santimetre diyor, yazdım. Ve F açısı kırk derece diyor arkadaşlar. Bu bilgiler benim için yeterli mi? Hayır. Eğer ben bu iki kenarı bilir, aradaki açıyı bilirsem ya da bu kenarları biliyorsam buradaki açıyı bilirsem bu üçgen çizimini yapabilirim. O zaman burada belli bir üçgen çizilemez diyorum arkadaşlar. Doğru cevabım D seçeneği olacak diyoruz. Evet. Altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuzda da arkadaşlar bize e, üçgenler vermiş bakın. Üç tane dik üçgen vermiş. Peki yukarıda verilen dik üçgenlerde en uzun kenar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz dik üçgenlerin içinde diğer açıları bilmiyoruz. Ee, bunları bildiğimiz zaman da arkadaşlar doksan dereceden büyük gelen bir açı olacak mı burada? Olmayacak. Yani bir dik üçgende e, en büyük açı nedir? doksan derecedir. Peki burası doksan derece. Bunu da çizelim doksan derece. Burayı da çizelim arkadaşlar. doksan derece. A, B, C, D, E. Şimdi en uzun kenar için ben neyle başlayacağım arkadaşlar? doksan derecenin karşısındaki kenarla başlayacağım. Bu kenar aynı zamanda bu açının da karşısında olduğu için ne yapıyorum? Bu kenarı iptal ediyorum. Peki devam edelim. Sonra burada gene doksan var. doksan derecenin karşısındaki kenar aynı zamanda bu açının da karşısında olduğu için bu kenarda en büyük olma özelliğini kaybediyor. Bunu da iptal ediyorum. Son olarak arkadaşlar doksan derece burada var gene. O zaman bunun karşısındaki A B kenarım diyorum. En uzun kenardır diyorum arkadaşlar. Yani doğru cevabım ne gelecek? A B uzunluğu gelecek arkadaşlar. Peki yedinci sorumuzla devam edelim. Farklı bir e, soru çeşidi. Evet. Şimdi bize bir saat vermiş. Bu saatte neye dikkat etmemi istiyor? Yandaki duvar saatinde akrebin uzunluğu dört ile bölünebilen en küçük pozitif tam sayı, yelkovanın uzunluğu ise iki ve üçün en küçük ortak katı uzunluğundadır. Buna göre saat on dört elli beşi gösterdiğinde akrep ile yelkovanın uçları arasındaki uzaklık hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şu şekilde e, kaba taslak bir saatimizi çizelim arkadaşlar.
Burada benim neye dikkat etmem gerekiyor? Şimdi on dört elli beş. on dört elli beş arkadaşlar şu şekilde bir saat. Şimdi burada benim için önemli olan ne? Ee, ben akrep uzun olanı ve yelkovan kısa olanı şöyle yazıyorum arkadaşlar. Akrep bu, yelkovan da bu olsun. Benim için üçgen önemli çünkü. Peki. Şimdi diyor ki akrebin uzunluğu dört ile bölünebilen en küçük pozitif tam sayı. O zaman akrebin uzunluğu ne olur arkadaşlar? dört santimetre olur. Öyle değil mi? Peki yelkovana bakalım. Yelkovan uzunluğu ise iki ve üçün en küçük ortak katı. iki ve üçün en küçük ortak katı nedir arkadaşlar? altı santimetredir. O zaman şekli biraz daha büyüterek çizmek istiyorum. <coughs> Pardon. Şu şekilde birleştirdiğimde buraya x dediğimde akreple yelkovan arasındaki mesafeyi soruyor. Bu x diğer iki kenarın farkı ile toplamı arasında olmak zorunda. Diyor ki bize hangisi olabilir diyor. Şıklara bakıyorum. Bu aralıkta olan bir tek dokuz santimetre var. Doğru cevabım C seçeneğidir diyorum. Ve sekizinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. <coughs> Evet. Burada bize önce e, buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Önce bize ne vermiş arkadaşlar? Yukarıda bir bilgi vermiş. Büyük açının karşısında uzun kenar vardır. Peki. Geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluş, oluşur diyor. Belma matematik dersi için öğretmeninin verdiği proje ödevi olarak geometri tahtası yapmıştır. Aslı öğretmen üçgende açı kenar bağıntısını anlattıktan sonra aşağıdaki geometri tahtasına paket lastikler yardımıyla birer kenarı çakışık olacak şekilde iki tane üçgen elde ediyor. İki tane üçgenimiz var. Peki. Şimdi arkadaşlar hangileri doğrudur diyor. A D C açısı, A D C açısı neresi arkadaşlar? Şuradaki açı, öyle değil mi? Bu açı büyüktür diyor A C D açısından. A C D açısına e, bakıyorum. Bu açı evet daha büyüktür A C D açısından. Bu da büyüktür diyor D A C açısından, yani buradan daha büyüktür diyor. Yani en büyük açım bu. Kenar çünkü bakın daha dik gelmiş. Bu birazcık daha e, bundan küçük ve en küçük olan da burası. Yani birinci maddemiz evet doğrudur diyoruz arkadaşlar. İkinci maddemizde C A B açısı, C A C A B yani şuradaki açı ile B C A açısı B C A açısı eşittir diyor. Evet arkadaşlar, neden? Bakın çünkü şuradaki A B uzunluğu şu üçe birlik olan karenin için, e, dikdörtgenin içinde. Buradaki B C kenarı yine üçe birlik bir e, dikdörtgenin içinde. O zaman bu kenarlar birbirine eşit. Bu kenarlar birbirine eşitse o zaman bu açılar da birbirine eşittir. O zaman nedir? Bu da doğrudur arkadaşlar. Ve B C A açısı kırk beş derecedir diyor. B C A açısı kırk beş derecedir. Doğru arkadaşlar. Bakın burası tam dik olarak gelmiş. Burada kırk beş, o zaman burası da kırk beştir. Yani bir, iki, üç, üç maddemde nedir diyoruz arkadaşlar? Doğrudur. iki de doğru. Aynı şekilde üç de doğru. Doğru cevabım D seçeneği. Beni dinlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.